Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, bakalım aşk hayatınızla ilgili. Büyük Arkana Aziz alabilirsem arkadaşlar. Ha. Kılıç Prensi. Sizinle ilgili çok büyük bir merak içerisinde biri var arkadaşlar. Kimsiniz, kimlerdensiniz, hayatınızda biri var mı? Zaten geçmişiniz var. Evet, tanıyordur kimileri. Şu anda ne vaziyettesiniz? Onu geri alma ihtimaliniz var mı hayatınıza? Bunları çok çok fazlasıyla merak ediyor gibi gözüküyor. Sizi sorguluyor gibi gözüküyor. Aklı, fikri bir noktada sizde, bu ilişkide başka bir yere sanki kanalize olamıyor gibi. Bakın arkasında bir öğretici var. Ders, e, öğrencilere ders anlatıyor. Arkasında formüller var. Kılıç Prensi kartı zaten bir öğrencidir. Öğrenmeyi çok ister, çok meraklıdır. Dolayısıyla e, ki, yani diyorum ya, sizinle ilgili bir merak içerisinde, işte bugün acaba ne yaptınız, ne bileyim işe gittiniz mi, okula gelecek misiniz? Bu şeyleri çok merak eden biri var gibi arkadaşlar. Öncelikle bir başlayalım bakalım şöyle. Evet. Evet, burada özellikle sizinle ilgili üçüncü kişilerden ya akıl alıyor olabilir, tabiri caizse ders alıyor olabilir ya da bir noktada eğer örnek veriyorum ortak tanıdıklarınız varsa sizinle ilgili üçüncü kişilerden e, akı, e, bilgi almaya çalışıyor olabilir arkadaşlar. Az önce dediğim gibi kimsiniz, kimlerdensiniz, işte ortak arkadaşlarınız vardır geçmişte, ona hala kızgın mısınız? Bunları çok çok fazlasıyla merak eden, sorgulayan, öğrenmeye aç bir durumda gibi karşınızdaki kişi arkadaşlar. Gel bakalım sen.
Evet, burada baktığınız zaman bir kere varlığınız onun için çok önemli. Varlığınız onun için çok değerli gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve şu anda onun diyorum ya zihnini dolduran bir kişi olarak karşımıza çıkıyorsunuz. Burada ona ilginiz olup olmadığını, ne bileyim işte geçmişiniz varsa onu hala isteyip istemediğinizi çok fazlasıyla merak ediyor. Bu durumu çok fazlasıyla sorguluyor. Çünkü sizi tanıdığı için arkadaşlar ya da onun hayatına bir şekilde girdiğiniz için aslında kendini şanslı hisseden bir enerjide. Ha, bu şansı kullanabilmiştir, kullanamamıştır. Orası tabii ki ayrı bir dava geçmiş olanları için ama kendini çok şanslı hissettiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Evet arkadaşlar, şu kamerayı ayarlamak için durdurdum ama şimdilik şunu şöyle koyalım bugünlük. Orada kalsın. Dediğim gibi her an sizi düşünen, sizi merak eden öncelikle biri var karşınızda arkadaşlar. Devam edelim şuradan. Oo, bakın. Ve sizinle ilgili sanki gelecek planları var gibi bu kişinin. Yani şöyle düşün, geleceğe doğru bakmak anlamında. Yani işte ne bileyim ilk çıkmaya başlamanız, ilk sizinle konuşması ya da bir şekilde geçmiş olanlar için tekrar barışabilmenin yolları. Bu geleceğe baktığında açıkçası bu yürüdüğü yolu biraz böyle bir belirsiz, dönemeçli, dar bir yol olarak belki görüyor olabilir. Ama sonuç itibariyle merak ediyor olabilir. Çünkü daha örnek veriyorum sizi tanımıyordur, geçmiş olanlar hala bir şey hissediyor musunuz bilmiyordur. Ama bir noktada bütün bu sanki zorlu yola rağmen sizinle ilgili ileriye doğru bakma gibi bir enerjisi olduğunu söyleyebilirim. Şu anda mevcut zaman içerisinde sizi düşlediğini, ilerisiyle ilgili planlar yaptığını söyleyebilirim arkadaşlar.
Ay bakın, gördünüz mü? Tılsım üçlüsünde ne demiştim? Ya ortak tanıdıklarınız varsa sizinle ilgili onlarla aracılığıyla bilgi almaya çalışıyor demiştim. Ya da bir noktada sizinle ilgili başkalarına konuşuyor, başkalarına danışıyor. Sizce ne yapayım, gideyim mi, kalayım mı? Çünkü kafasında sizinle ilgili gerçekten planlar olan, gelecekle ilgili hayalleri olan biri var arkadaşlar. Ve burada birazcık yardıma da ihtiyacı olduğuna inanıyor olabilir. Asa üçlüsü kartı ile beraber bakın yine aslında geleceğe bakmaktır bu. Gerçekten ileride sizinle çok daha farklı, çok daha iyi bir noktada, nasıl bir nokta biliyor musunuz? Asa dörtlüsü kartı ile beraber iki, üç ve dört sayıları önemli. Asa dörtlüsü kartı ile beraber aranızda bir ikiz alev on bir on bir enerjisi var. Umarım bu videoyu açmışsınızdır arkadaşlar. Çünkü bu kişinin açmış olan arkadaşlarımız için baktığınız zaman gelecekle ilgili birlikte olabildiğiniz, tırnak içerisinde aynı çatıda olduğunuz, kutlama enerjisinde olduğunuz bir duruma geçişle ilgili beklentiler, hayaller ve planlar olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Çok yoğun duygular, Kupa Kralı kartı ile birlikte şu an için duyguların olabildiğince belki hakim olmaya çalışıyor olabilir, olabildiğince belki göstermemeye çalışıyor olabilir ama duygularının çok yoğun olduğunu, çok farklı olduğunu, e, belki de bu zamana kadar kimseye karşı böyle hissetmediği bir duygu durumu içerisinde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakın duygularına şu an için neden hakim oluyor? Öz sevgiden dolayı. Yani ve ne? Ne demiştim? Sizinle ilgili gelecek planları var ama yol biraz dar ve dönemeçli olabilir. Böyle görüyor demiştim hatırlarsanız. Bakın bu kişinin mesela diyelim hiç geçmişiniz yok. Gelip size çıkma teklif edecek. Onunla ilgili niyetleri var. Onunla ilgili geleceğe bakmakla ilgili planları var. Ama işte örnek veriyorum. Buradaki dönemeçler sizin hayatınızda başkasının olması olsun. Ne bileyim size ona karşı duygularınızı bilmiyor olsun. Sonuçta dönemeci döndüğü zaman karşısına ne çıkacağını bilmediği için şu an için öz sevgi enerjisiyle birlikte evet biraz belki tedbirli ve duygularına hakim olarak belki ilerliyor olabilir ama gün sonunda ben bu dönemeçleri aslında bitirerek on bir on bir enerjisiyle bakın sizinle bir birleşme, bu ikiz alevi hayata geçirme e, niyetinde olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. <clears throat> Evet, bakın. Bak bak. Bu da yolda, görüyor musun? Bak bu da karlı yolda. Ve diyor ki adım adım ilerlemek. Her seferinde bir adım. Dolayısıyla burada aslında işte o içindeki o tedbir enerjisi, o yavaş yürüme, e, temkinli ilerleme enerjisinin aslında bakın devreye girdiğini görüyoruz. İşte o duygularını, işte o kontrolcülük enerjisinin devreye girdiğini görüyoruz arkadaşlar. Her halükarda bir ilerleme isteği var ama mesela atıyorum bu kişinin bakışması bilmem kaç sene sürebilir. Anlatabildim mi? Yani o kendini hazır vesaire hissetmesi belki de başka insanlara göre çok zaman alıyor olabilir. Çok düşünüyor bir adım atmadan önce, bir hareket yapmadan önce ama gün sonunda sonuç itibariyle varmak istediği yerin yanınız olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Burada aranızda bakın zaten bir ikiz alev bağlantısı çıkmıştı. Bir de üstüne üstlük geçmiş yaşam ilişkisi çıktı. Birbirinizi önceden tanıyordunuz kartı çıktı. Dolayısıyla tabii ki burada birçoğunuz için bu hayat içerisinde bir ilişkiniz olmuş ve bitmiş. Şu an için tekrar denemek istiyor ama bununla ilgili tedbirli ve temkinli ilerleme ihtiyaç duyuyor olabilir. Ama bu hayatta eğer bir geçmişiniz yoksa geçmiş hayatlardan gelen, işte o zaten ikiz alev bağlantısı var. Ee, işte sizi bir yerden tanıyor muyum? Ya da bu kişiyi niye aklımdan çıkaramıyorum vardır ya. İşte o geçmiş hayatlardan gelen belki de bir karmanız var bu kişiyle çözümlenmesi gereken ta, e, yaratıcı güç bir şekilde tekrar ikinize ve özellikle ona bir şans vermiş olabilir. Dolayısıyla sizin aranızda sanki belli gözle görülür bağın da ötesinde çok farklı bir bağ var gibi. Bu bağı karşınızdaki kişi de hissediyor arkadaşlar. İlerlemek istiyor ama kendini de çok fazlasıyla tehlikeye atarak değil gibi arkadaşlar. Evet, kılıç dokuzlusu. Zaten bu hayatta bir geçmişiniz varsa bakın pişmanlıklar, geceleri uyuyamama, kaygı bozukluğu, endişeler, bunları çok çok yoğun yaşadığını söyleyebiliriz. Büyük Arkana mahkeme, ikinci şansı çok fazlasıyla hissediyor arkadaşlar, istiyor. Özellikle pişmanlıklarını, yani bir şekilde pişmanlığa sebep olan o şeyleri telafi edebilmeyi aslında isteyen ama hani bununla ilgili yani olur mu, beni affeder mi duygusundan çıkamayan, e, gerçekten endişeli bir ruh halinde. Ama eğer geçmişiniz yoksa, yani Bu hayatta bir geçmişiniz yoksa az önce söylediğim gibi arkadaşlar o geçmiş yaşamlar ilişkisi bakın mahkemede ölülerin dirilmesidir. Sebebini bilemediği, adını koyamadığı bir şekilde bu kişi sizi çok fazlasıyla hissediyor gibi, bu derinliği çok fazlasıyla hissediyor gibi ama belki yine geçmiş yaşamlarda yüzüne gözüne bulaştırma, belki de olayının bilinç altına şu an için yansıması sebebiyle bir korkusu, bir endişesi olabilir. Belki de kendisinde sebebini bilmediği bir şekilde arkadaşlar. Burada tek yüzde yüz adını koyabildiğimiz şey kaygılı bir enerji ama bir şans, ikinci şans isteyen bir enerji, bir dirilişi aslında aranızda bekleyen bir beklenti içerisinde arkadaşlar. Tılsım onlusu, bakın birleşmek. Tabii ki burada size gelmesini engelleyen gerçekten parayla ilgili sıkıntıları varsa bunları da sağlamak tabii ki aynı zamanda ama mesela parayla ilgili mesela param yok ki, işim yok ki, gücüm yok ki ona nasıl gidebilirim diye tabii ki bunu sıkıntı edenler olabilmekle birlikte bu genel itibariyle bir tılsım onlusu kartı olarak bakın el ele olmak, birleşmek, tekrar bir araya gelmek, bunlarla ilgili beklentiler ve hayaller içerisinde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, sanki böyle beklenmedik bir şok yaşamış bu kişi. Özellikle burada birçoğumuz için ya başlamadan bir tane bitmiş bir ilişki olabilir arkadaşlar. Ve bu beklenmedik e, ayrılık, işte buna ayak uydurmakta zorlanma, dünyasının sarsılması gibi bu şoku çok fazlasıyla yaşıyor. Ve dediğim gibi geceleri uyuyamadığı, kaygı bozukluğu çektiği bir durum içerisinde olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Ee, ama hayır, bu hayatta bizim bir geçmişimiz yoktu diyorsanız da hiç beklemediği anda belki de küçük bir kısmının hayatında başkası varken ya da belli bir düzeni varken kıramadığı aile, partner olsun birdenbire işte geçmiş hayatlardan bağınız var ya, size bu hayatta hiç beklemediği şekilde bir şeyler hissetmiş olabilir. Şu anda onun şokunu yaşıyor olabilir ve her halükarda e, böyle bir içinde bir şeylerin uyandığı, korkulu, sanki sizinle bir şansı aslında bakın sanki böyle bir dileyen, isteyen ama korkulu bir durumda gibi.
Bakar mısınız? Yüksel ve parılda, Büyük Arkana mahkeme kartı. Görüyor musunuz? Yani bu kişi arkadaşlar, diyorum ya, eğer bu hayattaysa zaten ayrılığınız bir kere zaten ikinci şansı istediği bir uyanıştan geçiyor, tamam mı? Ayrılığın hiç de ona göre olmadığı gerçeğiyle perdeyi aralayarak yüzleşiyor ve ikinci bir şansı bekliyor olabilir. Ama dediğim gibi geçmiş hayatlardan bir bağınız varsa aynı altındaki mahkeme kartıyla birlikte bir arada olabildiğiniz, bu ilişkiye bir ilişkiye bir şansın geldiği bir durumun beklentisi içerisinde. Evet, yani burada Büyük Arkana denge kartı ve ilahi zamanlama ile birlikte burada zamanın belki de gelmesini bekliyor olabilir arkadaşlar. Güneşin doğmasını bekliyor olabilir. İşte o ilahi zamanlama nedir? O melek boruyu üfleyecek ve ölüler dirilecek. Böyle bir şans, böyle bir ikinci şansın aslında hani sabırla beklentisi içerisinde olduğunu görüyoruz. Evet, bakın e, ilahi zamanlama ile birlikte olabildiğince iyimser kalmaya çalışıyor gibi ve denge kartı ile birlikte arkadaşlar. E, yani perdeyi açacak ve bir gün işte güneş doğmuş olacak. Bunun beklentisi ve umudu içerisinde ama gerçekten o işte o kaygı bozukluğu, endişeler yakasını bırakmıyor. Yani ne kadar şöyle düşünün, işte iyimser düşüneceğim, tamam e, hallederiz ya da olur bu, tamam sıkıntı yok, yapmaya e, hani buna inanmaya çalışsa bile, işte iyimser kalmaya çalışsa bile arkadaşlar, o işte kılıç dokuzlusu e, bir şekilde yakasını bırakmıyor gibi. Bakın burada da sanki kadın sabah olmuş, güzel bir uyku uyumuş ve perdeyi açıyor gibi. Halbuki bunun altında ne vardı? Geceleri uyuyamayan bir kılıç dokuzlusu vardı. Dolayısıyla bu kişi olabildiğince e, ilahi zamanlamanı devreye girerek kavuştuğunuz, bir arada olabildiğiniz e, bir e, durumun hayaliyle hani yaşayan, anlatabildim mi? E, bununla ilgili olabildiğince sabırlı ve iyimser kalmaya çalışan ama açıkçası işte bu beklenmedik enerjiler karşısında bir şok, bir karamsar bir durumda olduğunu görüyoruz arkadaşlar.
Evet, Asa Kraliçesi ile istediği tutkularını korkmadan yaşayabilmek, paylaşabilmek, peşinden gidebilmek. Allah. Ama bakın kılıç ikilisi. Görüyor musunuz? Yani göremediniz, ben şimdi gösteriyorum. Kılıç ikilisi bakın arkadaşlar. Değnek kraliçesi der ki tutkularının peşinden git, neye korkuyorsun, sen bunu hak ediyorsun ya da olmalı. Madem yaşamak istiyorsun bunu gönlünce yaşa derken kılıç ikilisi kartı amalar, sorgulamalar, dönemeçler, karda yürüyorumlar. Dolayısıyla çok yavaş, kımıldamaktan korkan ve çekinen bir enerjide olduğunu, iki uçta enerjide gidip geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Evet bakın yüzleşmek istiyor aslında bu kişi, yanınıza gelmek istiyor, duygularını anlatmak, belki kıskançlıklarını anlatmak, belki benimle ilgilen, beni sev, yok benim sana karşı duygularım var, yok ben pişman oldum, özlüyorum. Bu yüzleşmeye bakın aslında yapabilmek isteyen ama adı üstünde yüzleşme olan ve bakın gözleri kapalı bir kılıç ikilisiyle e, tereddütlere düşen, korkulara kapılan bir durumda gibi arkadaşlar. Yani karşınıza gelip örnek veriyorum, özür dileyecek cesareti yok. Anlatabildim mi? Böyle bir enerjide. Ay bakar mısınız? Acı çekiyor bu kişi arkadaşlar. Gerçekten ve geçmiş kartıyla birlikte. Yani aynı işte o kılıç dokuzusu ve geçmişten bir ilişkiniz var. Hani e, kartlarının toplamı gibi adeta bu kişi özellikle tabii ki birçoğumuz için bu hayat için birlikte tekrar olabilmek ve yaptığı hataları bir şekilde telafi ettirebilmek isteyen bir durumdayken arkadaşlar, ama işte geçmiş hayatlardan bağınız varsa da yanınızda olabilmek istiyor, sizin bir an önce kavuşabilmek istiyor ve ayrı olduğunuz her an ona acı çektiriyor gibi geliyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Arkadaşlar, yüzleşme ve özür dile kartı. Görüyor musunuz? Bu kişi sizin karşınıza çıkıp özür dilerim, hata yaptım, beni affeder misin diyebilmek, bu yüzleşmeyi sizinle yapabilmeyi çok isteyen ama buna cesaret edemeyen bir durumda. Ama dediğim gibi bu hayatta eğer geçmişiniz yoksa o küçük kısmı senin yanında olmak istiyorum. Seninle bir şekilde duygularımı anlattığım bir yüzleşme içerisinde olmak istiyorum. Ama Sana gelmemi engelleyen bir takım şeyler var. Bu kimisi için işte yasak aşktır, kimisi için belki de sizin duygularınızı bilememektir. Kimileri sizin duygunuzu biliyordur ama gerçekten hayatın başka bağlar ve sıkıntılar yüzünden gelemiyordur ve sizden içten içe özür diliyordur. Kimileri de aslında yine bir şekilde hayır yasak aşk da yoktur, geçmişiniz de yoktur. Gelmek istiyordur, sizinle yüzleşmek istiyordur ama belli bir takım belirsizliklerin vermiş olduğu korkular duygularını açma konusunda onu yüzleşmeden kaçmasına sebep oluyor olabilir. Ama dediğim gibi arkadaşlar ya çok küçük bir kısmınız için bir yasak aşk var ya da büyük çoğunluğunuz için bir geçmiş var gibi. Ay bakar mısınız? Allah'ım ya Rabbim. Aşkını ifade et. Yüzleşmek. Üzgünüm demek. Görüyor musunuz? Vallahi arkadaşlar bu kişinin size ifade etmek istediği çok çok yoğun duyguları var gibi. Çok yoğun. İçinde böyle bir birikiyor gibi. Hmm, İçine atıyor bu kişi. Büyük arkana, büyücü. Hmm. Asa ikilisi kartı. Bakın asa ikilisi gelecekle ilgili güzel planları olan ve bir yol ayrımında olan, hani dünyayı fethetmeyi amaçlayan bir karttır. Büyücü ise kendine güvenir, bir yaratım süreciyle ilgili e, kendine inanır. Suyumuzu içelim de. Şimdi burada bu yaratım durumuna geçiş yapabilmekle ilgili planları evet var bu kişinin. Bir yol ayrımında bunu düşünüyor, kararını vermeye çalışıyor arkadaşlar. Ee, ne yapayım, nasıl bir hareket planı uygulayayım, geçsem mi harekete diye buradaki yaratım sürecini çok fazlasıyla düşündüğünü söyleyebiliriz. Bakın flört etmek bir nevi kupa yaveridir arkadaşlar. Dolayısıyla duygularını açtığı, işte özür dilediği, çıkma teklif ettiği bir e, bu yaratım sürecine geçişle ilgili şu anda bunun planlarını yaptığı, yol ayrımında beklediği bir süreçte gibi arkadaşlar.
Hmm. Burada özellikle eğer içki içme alışkanlığı varsa arkadaşlar, bu içki içme alışkanlığında sizi o masalarda düşünüyor, sizinle ilgili efkarlanıp bir hani kafayı çekiyor olabilir. Ama genel itibariyle hatta kimileri burada seninle ilgili bir yol ayrımındayken, seninle ilgili kararını, cesaretini toplamaya çalışıyorken evet arkadaşlarıyla geziyor, tozuyor olabilir ama aklı fikri bu planda olabilir arkadaşlar. Hatta kimileri bunu dışında güya kendi imajını böyle bir aa işte ben umursamaz bir insanım, aa sana karşı duygum yok diye bunu bizzat göstermeye çalışanlar da olabilir ama ben bunu bizzat göstermenin dışında evet arkadaşlarıyla geziyor, tozuyor, dertleşiyor, eğleniyor olabilir ya da eğlenmek için evet onu bir yere çağırıyorlar olabilir. Ama sürekli bakın bu planı düşündüğünü düşünüyorum arkadaşlar. Orası dış, burası ise iç, içinden geçen planlar. Evet bakın isyankar, isyan. Görüyor musunuz? Yani şu anda ki normalde de mesela bu kişi mesela özgürlüğüne çok düşkün biridir. Şu anda sizinle bir şeyi başlatıp başlatmamak konusunda işte bu, bunu düşünüyordur. Bununla ilgili yol ayrımındadır. Ee, hele geçmişiniz varsa işte ne bileyim sorumluluk almayan, e, ilişkiyi mahveden, tırnak içerisinde isyankar yoldan çıkan tavırları olmuştur. Şimdi bunu tekrardan başlatabilmenin yollarını arıyordur. O masalarda birileriyle geziyor, tozuyorsa bile aklı fikri yaptığı aslında isyanı ve yarattığı sonuçları nasıl geri çevirebilirle ilgili düşünceler ve planlar içerisinde olabilir arkadaşlar. Bakın gerçek sevgi. Gerçek sevgiyi ispatlama vaktinin geldiği bir süreç. Yine dediğim gibi geçmişiniz varsa bu kişi yoldan çıkmış olabilir. Şimdi sevgisini ispatlayabilmekle ilgili ve sizi geri kazanabilmekle ilgili ki ben bunun çoğunluk olduğunu düşünüyorum geçmiş olayının, bir yol ayrımında ve bir karar vermeye çalışıyor olabilir. Ama çok küçük bir kısmı arkadaşlar yine hiç geçmiş olmayanlar bu gerçek bir sevgi mi yoksa yanlış mı yapıyorum? yüzde yüz bu şeyin arkasında durur muyum, durmaz mıyım, ne yapayım, ne edeyim konusunda yine aslında kendini ispatlaması gereken bir yol ayrımı, bir nevi bir testten geçtiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, kader çarkı. Yani gün sonunda tabii ki aranızda güzel şeylerin olmasını isteyen, dileyen, bekleyen bir durumda arkadaşlar. Evet, Kupa Şövalyesi. Bakın, çünkü gerçekten romantik duyguları var ve gerçekten bu ilahi bağın bir şekilde gerçek olmasını bekliyor. Ve açıkçası ben bu kişinin bu açılıma göre baktığımız zaman gelme ihtimalinde olduğunu düşünüyorum arkadaşlar ama bir bakalım.
Evet, maskülen enerjiyle birlikte sanki böyle bir sorumluluğu aldığı, hani tabii ki cinsiyetçi bir tabir ama hani böyle erkek ol derler ya, hani adam gibi arkasında dur. Böyle bir şeyle size gelmek istediğini açıkçası düşünüyorum. Aranızdaki duruma bir noktada müdahale edebilmek ve bu duyguları aslında ne denir ona, sahiplenebilmek istediğini düşünüyorum arkadaşlar. Evet, sanki böyle bakın bir bağlılık kurmak için, anlatabildim mi arkadaşlar? Bir e, söz vermek için o duygularını açıkladığı, ne bileyim özrünü dilediği e, bu amaçla açıkçası size gelme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Bağlılığını sunmak üzere sorumluluğu alıp zor da olsa geleceğini düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi aranızda karşı konulmaz bir ikiz alev bağlantısı, on bir on bir bağlantısı var. Bakar mısınız? Daha fazla vermek. Görüyor musunuz? Bu kişinin arkadaşlar açıkçası ben bir adım atma olasılığının size bütün bu acıları vesaire ayrılık enerjilerini çekerken e, yeter artık deyip bir noktada daha fazlasını vermek, verici olabilmek açısından gelme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ha bakın burada özellikle bu gelmeden önce bir yandan iş, para, eğitim, kariyerle ilgili belki halletmesi gereken durumlar olabilir. Belki bir takım e, kendini eksik gördüğü ya da o noktalar ya da sorumlulukları olabilir. Ama bir yandan hayatında bunlarla ilgili bir meşguliyet var gibi gözüküyor arkadaşlar, çözmesi gereken. Ama sonuç itibariyle baktığımız zaman ben buraya aslında parasal durum ve kariyer aynı zamanda yine toprak ve tılsım enerjisini anlatır. Ve bakın toprakla uğraşıyor kadın burada. Ama bu durum bir şekilde bakın aşk hayatını etkiliyor diyor. Ama son durum ne olursa olsun, yani geçmişiniz de olsa şu anda parayla ilgili sıkıntılar olabilir. Yani geçmişle ilgili zaten pişmanlıklarından gelemiyor ama bir yandan da parayla ilgili sıkıntıları da olabilir bu kişinin ya da çözmesi gereken durumlar. Her halükarda bakın bir sözleşme imzalamak, daha fazla verici olmakla ilgili bir adım atma olasılığının olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.